Hoş geldiniz. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yayan yapan gibidir sevabına nail olalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an Meali El-Beled Suresi bir ile yirmi ayet. Bismillahirrahmanirrahim. doksan El-Beled, Mekke'de Kaf suresinden sonra inmiştir. yirmi, yirmi ayettir. Adını, ilk ayette geçen, Mekke'yi anlatan ve şehir anlamına gelen beled kelimesinden almaktadır. Bu surede insanın yaratılışından, onun bazı davranışlarından, insana verilen üstün vasıflardan, o vasıfları iyiye kullanmayanın kötü akıbetinden, iyiye kullananların da mutlu geleceklerinden söz edilir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. bir. Andolsun bu beldeye. iki. Ki sen bu beldedesin. üç. Ve andolsun babaya ve ondan meydana gelen çocuğa. dört. Biz, insanı, yüz yüze geleceği nice zorluklar içinde yarattık. beş. İnsan, hiç kimsenin kendisine güç yetiremeyeceğini mi sanıyor? altı. Pek çok mal harcadım, diyor. yedi. Kimse onu görmedi mi sanıyor? sekiz. Biz ona iki göz vermedik mi? dokuz. Bir dil ve iki dudak. on. Ona iki yolu, doğru ve eğriyi, gösterdik. on bir. Fakat o, sarp yokuşu aşamadı. on iki. O sarp yokuş nedir bilir misin? on üç. Köle azat etmek. on dört. Veya açlık gününde yemek yedirmektir. on beş. Yakınlığı olan bir yetime. on altı. Veya hiçbir şeyi olmayan yoksula. on yedi. Sonra iman edenlerden, birbirlerine sabrı tavsiye edenlerden ve birbirlerine acımayı öğütleyenlerden olmaktır. on sekiz. İşte bunlar sağdakilerdir. on dokuz. Ayetlerimizi inkar edenler ise işte onlar soldakilerdir. yirmi. Cezaları, kapıları üzerlerine sımsıkı kapatılmış bir ateştir. Sadakallahu azim. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.